Geliyoruz.
Başkanım, herkes aracıyla geldi. Siz sağlıklı bir şekilde yürüyerek gelmeyi tercih ettiniz.
Yani aracım yok ki.
<laughs> Yok mu?
Yok.
Ne karar çıkar? Ne diyorsunuz?
Tamam.
Tamam.
Yani tamam çıkar.
Oylama olur mu içeride?
Olması lazım.
Öyle mi?
Evet.
Efendim, bir dinleme, oylamaya da gerek yok olduğunu işaret ediyor Abdullah Güler.
Basit çoğunlukla. Basit.
Siz de böyle düşünüyor musunuz? Bu bir dinleme olacak, oylamaya gerek yok diyor ama.
Yani madem adaya gideceğiz, bir karar alınacak, bir oylama yaparız ama nitelikli çoğunluk aranmaz.
Efendim CHP'nin tutumu...
Bir kanun teklifi değil, bir şey değil. Onun için bunu defalarca izah ettik. Cumhuriyet Halk Partisi kendi takdirleri. Biz katılmalarını isteriz tabii. Oy birliğiyle karar alınmasını arzu ederiz. Yani Türkiye'nin en köklü partisi. 50 yarım asırlık bir problemin çözümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin katkıları önemli bizim için.
Efendim
Söyleyeceğim.
Ama olmazsa da gidilecek herhalde, değil mi?
Yani elbette gidersiniz. Biz gideriz.
bu hafta sonu olabilir mi efendim? Yakın bir tarihi işaret etmiştiniz.
Bilmiyorum. Yani bir konuşalım bakalım başkanla. Biz gidiyoruz demekle gidilmez. Bunun bir izni var. Bir de bakanlığa bildirilecek. Bakanlıktan gidecek milletvekilleri için izin alınacak. Bu da yani 4-5 milletvekili olur. Tahminimi söylüyorum. Her partiden bir milletvekili. Bunu söyleyebilirim. Milliyetçi Hareket Partisi adına ben gideceğim. Bunu biliyordunuz herhalde zaten. Evet, Kılıçdaroğlu.
Teşekkür.
AK Parti
Bilmiyorum, AK Parti bilmiyorum ama tahmin
Sayın Başkan, oylama yapılmalı mı komisyonda?
Olmadı.
yapılmalı. Yapılmalı. Mesele ciddi bir iştir. Oylama yapılmalıdır. Açık oylama yapılmalıdır. Yani gizli oylamaya falan gerek yok. Dediğim gibi nisap meselesi de izah ettik. Yani basit çoğunluk yeterlidir. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.